Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün sadakati konuşacağız. İlişkilerde sadakat, hayatta sadakat ama daha çok ağırlıklı olarak ilişkilerdeki sadakati konuşacağız. Sizin deneyiminizle, deyiminizle aldatmayı konuşacağız aslında. Ee, sadakat nedir?
Şimdi T D K'da bir karşılığı var. Ee, sağlam, güçlü ve içten bağlılık. Yanı sıra bence daha doğru tariflerinden bir tanesi sözüne riayet etmek, bir kişiye bağlılık içinde olmak ve daha da önemlisi insanın inandığı değerlere uygun konuşması, uygun niyet taşıması ve uygun davranması demek. Şimdi tabii buradaki aslında ilk cümle çok kıymetli, başlangıç. İnsanın in-, inandığı değerlere uygun. Bu kişinin kendine gösterdiği sadakatle ilgili bir tarif. Yani önce inandığın değerleri bileceksin ve bunlara uygun pozisyonlar alacaksın. Sadakatsizlik ve aldatma birbirinden fersah fersah ayrı şeyler değil. Biri daha, daha naif bir tarif, sadakat ve sadakatsizlik üzerinden olan. Ama gün sonunda aslında bir kişiye duygusal, bedensel, finansal, romantik, hatta sosyal bağlılığını ihlal etmek demek sadakatsizlik. Bunun, e, şimdi ben son dönemlerde çok fazla anne babam bende kaldığı için dizilere maruz kalmış durumdayım. Ve dizilerde bir şey beni çok şaşırttı. Yani her akşam bir adet dizinin kabaca bir beş dakikasını seyrettiğimi varsayarsam ve şöyle hep orada aktığını varsayarsam dizilerde bir sadakatsizlik güzellemesi olduğunu düşünmeye başladım. Şimdi bu bir taraftan bakıldığında hayatın içinde, yani, yani ilişkiler çokça sadakatsizlik barındırırlar. Fakat bunun böyle bir güzellemeye doğru dönmesi çok rahatsız edici geldi bana. Yani bir ihlaldir. İnsanın hayatta doğru ya da eğri yaptığı işler vardır. Eğri yaptığı işlerden bir tanesidir. Ve bunun böyle bir push edildiğini düşünme, normalleştirildiğini düşünmeye başladım. Ve böyle daha romantik efektlerle normalleştiriliyor. Ben daha sert bakıyorum böyle bir hikayeye. Altını çiziyorum. Yani insan canlısı sadakatli bir canlıdır ya da sadık olmakla mükelleftir. Onun doğası buna uygundur. Böyle böyle şeyler söylemiyorum.
Yani insan üzerine çok konuşulabilir. İnsan ve sadakat ilişkisi, hatta kendisiyle kurduğu ilişki ve başkasıyla kurduğu ilişki üzerine konuşulabilir ve oranın evlilik özelinde baktığımızda ne kadar tek eşli monogam olduğu, aslında doğanın ne kadar tek eşli olup olmadığı üzerine konuşabiliriz. Fakat çok net bir şey söylemek gerekiyor. Ee, evlilik e, monogam bir kurum. Tek eşli, kurumun kendisi böyle ve kurumun kendisinin omurgası sadakat. Yani içten bağlılık, güvenilirlik ve dürüstlük üzerine kurulmuş durumda. Ve özellikle belli alanlarda hikayeyi böyle kodlamak zorundayız. Çünkü aslında sadakatin efekti güven. Yani yansıyan yanı güven. Duygusal olarak, bedensel olarak, finansal olarak, sosyal olarak güvende hissetme. Hatta anılarınızı ve hayatınızı emanet ettiğiniz kişiye de güvenmek aynı zamanda. Yani o efekt sadece bedensel olarak birinin size sadakatsizlik yapmasıyla kalmıyor. Yaşanan acı çok büyük. Ve o acı aslında günün birinde yaşanmış olan bir bedensel ilişkiden daha fazla. Çünkü aslında hayatınızı ve anılarınızı da emanet ettiğiniz biriyle ilgili bir güven sarsıntısı yaşıyorsunuz. O yüzden e, o güzelleme çok doğru bir güzelleme değil diyor. Kızılcık Şerbeti'ni seyrediyorum. Ee, annem büyük bir zevkle seyrediyor. Ben de mesela ara ara bakıyorum. Yani e, sosyolojik olarak böyle dönemi gösteren dizilerden bir tanesi muhtemelen. Çok da başarılı yanları olduğunu düşündüm. İşte daha muhafazakar bir aileyle, daha muhafazakar olmayan, tırnak içinde modern ne denirse bir ailenin çocuklarının evlenmesiyle başlayan ve aslında e, erişkinlere doğru da sirayet eden romantik ilişkiler yığını. Şimdi oradaki dizide baba birisine aşık oluyor. Olur. Hiç itirazım yok. Ve bunu kendi içinde tutuyor. Bu duygusal bir sadakatsizlik. Bir suç değil ama. Yani orada belki aldatmayla temel ayrımı burada ayırt etmek lazım. Bunlar böyle birbirinin çok içine girmiş olan haller.
Evet, ben tam olarak bir olduğunu ikna değilim aslında. O yüzden de size sürekli soruyorum.
Şöyle, e, şöyle e, mesela romantik bir sadakatsizlik içinde oradaki baba, çünkü bir hissi var. Ve bu hissi karşıdakiyle de paylaşıyor. Yani romantik duygusu olarak aldatıyor. Bunu e, önce gidip karısına söyler ise, değil mi?
Evet.
Sadakatsizlik yaptığını söyleyemeyiz ve ilişkiyi bitirmesi gerekiyor. Yani hissettiğimizi varsaydığımız her ne ise ya da hissettiğimiz her ne ise bunu önce adresine aktarmamız gerekiyor. Sadakatsizlik yapmamamız için.
Orada şöyle bir güzelleme yapılmış. Baba hissediyor, aşık oluyor, iyi de bir adam. Değerleri olan bir adam aynı zamanda. Sonra bunu e, açıklıyor ve bunu açıkladıktan sonra da yaşamaya başlıyor. Şimdi burada, burada bir his var. His adresine doğru aktığı zaman e, yani bu bir hayal kırıklığıdır. Yani bir şey hisseden, o evliliğin içinde duyguları olan bir adam karısıyla ilişkide artık duyguları olmayan bir adama döndüyse bunu söyler, ilişkiyi bitirir ve yoluna devam eder. Burası sadakatsizlik değil. Bunun devamı, bunun devamı, misal boşanmaması ee, ve aslında o duygulanıma devam etmesi, burası artık sadakatsiz ve aldatan birine dönüşme halidir.
Orada iki yüzlü bir davranış var zaten. Eğer devam ediyorsa ve aldatmaya devam ediyorsa ya da karısına söylemiyorsa.
Evet, evet yani sadakatsizliğin devamı demektir. Şimdi his, şunu iyi anlamak gerekiyor. Yani gün sonunda biz bir kontrat yapıyoruz. Diyoruz ki duygusal olarak, bedensel olarak seninle olan bir birliğimi e, koruyacağım diyoruz. Koruyamayabiliriz, hissedemeyebiliriz. E, bunların hiçbiri suç değil. Yani bunun altını çok kalın bir biçimde çizmek lazım. Fakat bunun adresine ulaşmaması bir suçtur. Yani muhatabı, partner, eş, karı, koca, kimse o bu bilgiye e, sizden hemen sonra sahip olmalıdır. Yani bunun devamına söyleyecek hiçbir şeyim yok benim. Ee, ama hikaye genellikle şöyle gerçekleşiyor. Biz bedensel ve duygusal olarak ve veya bir şeyler hissetmeye başlıyoruz. Ve o hissettiğimizi hayata geçiriyoruz. Yani eylemselliğe doğru döndürüyoruz. Bunun adına da biz aldatma diyoruz. Tırnak içindeki diğer adı da sadakatsizlik. Yani bağlılığımızın ortadan kalkması. E, bunu sadık olduğumuz bir kişiye aktarmadığımız vakit, yani ister yaşayalım ister yaşamayalım, devam ettiğimiz vakit bu hikayenin adına yani daha az nazik bir şekilde aldatma, daha şık bir şekilde sadakatsizlik dememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi bu çok yani efekti açık olarak güven, güven kaybı. Mesela e, çiftlere sormuşlar, evlenmeden önce sormuşlar, partneriniz sadakatsizlik yaparsa nasıl bir tutum içinde olursunuz? Kabaca yüzde doksanı demiş ki boşanırım. Sonra sadakatsizlik yaşamış olan çiftlere sorulmuş, kadınlara sorulmuş yalnız bu soru. E, kabaca yüzde yetmiş beşi boşanmamış.
Ee, soruyu şuradan sormak lazım. Ee, yola nasıl devam edilir peki? Yani mühim bir soru diye düşünüyorum ben. Şimdi sadakatsizliğin hepsini ortak bir pakette toplamak çok mümkün değil diye düşünüyorum ben. Ee, yani aldatmayı ortak pakette toplamak mümkün değil. Vakaya adiyeler var, e, aşık olanlar var, baston ilişki tadında olanlar var. Her ne olursa olsun gerekçelendirmeden bir kere yapana ait bir meseledir. Kontrat ihlal edilmiştir. Kontrat şık ve böyle çok tatlı tınısı olan bir kelime değil, farkındayım. Fakat kontrat var. Yani evlilik duygusal, romantik, bedensel bir kontrattır.
Tam da orada bir şey sormak istiyorum. Aynı soruyu da ben de size hazırlarken sormuşum. Kontrat biraz böyle full kurallar, şirket içi. Hani böyle o kontrat kelimesi gerçekten insanı bir an böyle nasıl ya kontrat, şirketleşti mi bu iş, şirket evliliği mi falan gibi konu geçiyor. Ama sizin orada aslında kontrat dediğiniz şey bunun belli bir artıları, eksileri, yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler şeklinde bir e, kurallar silsilesi olduğunu söylemek istiyorsunuz, değil mi?
Bir kere evlilik elbette ki bir müessese. Yani yasal yanları olan bir müessese aynı zamanda e, çocukları olan bir müessese olabilir. Dolayısıyla korunması gerekenlerin var olduğu bir müessese. Dolayısıyla oradaki çocuklar, o çocukların anne ve babaları, oradaki kadın ve adamın da korunmasını içeren bir müessese. E, ve bu müessesenin devamı sürecinde eğer başka bir çift kendine özgü bir kontrat yazmadı ise yazabilir. Yani diyebilir ki e, biz romantik olarak birbirini serbest bırakan bir çiftiz. Bu deneyimler de var. Yani bu uğraşlar var. Çünkü çareler aranıyor ya aynı zamanda evliliğin devam edebilmesi için, ama tırnak içi açık evlilik gibi. Ben bunun hiç işe yarar bir şey olarak döndüğünü görmedim. Yani profesyonel olarak deneyimlediğim, izlediğim çiftler oldu ama ı, olmuyor. İster inanç perspektifinden yaşansın, ister daha bohem perspektiften yaşansın, yok olmuyor. Yani gün sonunda bu müessese bir şeyi hayal ediyor. Bunu anlamak gerekiyor. Hayal ettiği e, kendi eşlikçisini hayal, hayal ediyor.
Yoldaş, yoldaşını.
Evet. Ve o eşlikçi de yüksek bir güvenlik ile hayal ediliyor aynı zamanda. E, o güvenlik de e, sadık olmakla çok yakın temasta. İnsanın duygusal ihtiyaçlarını da karşılamak üzere sevilebilirlikle ilgili ihtiyaçlarını, onaylanmakla ilgili ihtiyaçlarını, bedensel ihtiyaçlarını, finansal ihtiyaçlarını ortaklığı karşılamak üzere var olan bir müessese. Akıllı bir iş olmadığını düşünüyorum ben. Ama altını tekrar çiziyorum. Karşı çıktığım bir hikaye değildir benim evlilik. Akıllı bir şey değil der iken şunun altını çiziyorum ben. Akılla yönetilecek, akıl ile anlaşılabilecek bir şey değil. Yani hayat, yirmi sekiz yaşındasın, evleniyorsun ve diyorsun ki yetmiş sekiz yaşa kadar yaşayacağım. elli yıl mı var? elli yıl seninle yaşayacağım. elli yıl seni seveceğim. elli yıl seninle sevişeceğim. elli yıl seni isteyeceğim. Seninle muhabbet etmek isteyeceğim. Gördüğüm, bildiğim, yaşadıklarımı sana anlatmak isteyeceğim. Ne düşüneceğini merak et. Seni çok düşüneceğim. Senin bu bakıldığı vakit akılla yönetilebilir bir şablon değil. Başka donanımlara, başka ihtiyaçlara bir kere adres gösteriyor. Yani eğer akılla yönetilseydi herhalde kabaca işte beşer onar yıllık aralarla bitmesi ve başlaması gerekirdi. Yani kurumun devam etmesi, başka biriyle aynı kurumun tekrar güncellenmesi gerekirdi. Amerika kabaca öyle yapıyor şu anda. Yani boşanıyor, evleniyor, boşanıyor, evleniyor. Şimdi biz diyoruz ki anılar önemli. Yani o hatıralar önemli. Birlikte üstünden geçilen dertler önemli. O sırtını birine dayamak, insanın bayağı varoluşsal ihtiyaçlarıyla ilgili ve bütün bunların yanında da aslında nasıl olur, ne olur da biz romantik ve bedensel ilgimizi devam ettirebiliriz.
Emek, emek var ciddi.
Bu çok emek isteyen bir hikaye. Öyle akılla falan çizerek yönetemezsiniz. Aynı zamanda kendi duygularınızla tanışmanız, yolda birbirinizi kaybetmemeniz, sizin duygularınızın öteki tarafından da anlaşılması ve aslında onların böyle harmanlanması, birbirini ellemesi lazım. Ve bütün bunlar olup biterken de o resleşme bataklığından uzak durmanız lazım. Kastım bu benim, akılla, akıllı bir iş değil ve akılla yönetilemez derken. Şimdi sadakatsizlik üzerine, e, yani neyin sadakatsizlik olduğu üzerine falan çok tartışılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Yani kontratın kuralları belli. Açık. Yani bu yazılı çizili olan ya da yasa olan kurallardan hiçbir yasal kısmı beni bağlamıyor. Yani ben yasal kısmın önemli olduğunu düşünürüm ve oranın daha çok insanların ve çocukların finansal korunmasını içermesi gerektiğini düşünüyorum. Ama yasal kısım dışındakilere baktığım vakit hikaye e, travmatik, yani bir güven kaybı ve yas içeriyor. Yola nasıl devam edilir? Asıl soru bu. Şimdi yaygın bir mesele sadakatsizlik. Eyleme geçmiş ya da geçmemiş. Yani e, Başka birine bir romantik his içinde olmak ya da çok flörtöz olmak ve e, bunu eyleme geçirmemek sadakatsizlik midir misal? Böyle sorular var. Mesajlaşmak ama sevişmemek sadakatsiz. Her ilişkinin kendi kontratı var kardeşim. Yani bakarsın kontratına. Eğer senin kontratın için bu dert değilse buyur yola devam. Eğer senin kontratın için dertse evet sadakatsizliktir ve bu o iki kişiye ait bir hikayedir. Güvende olmak istiyoruz, güvende. Yani e, üç yüz altmış derece baktığın vakit hayat duygusal güvenliği içeren bir yer değil. Ve bizim ihtiyaçlarımız var ve bu ihtiyaçlarımız sebebiyle zaten aslında evliliğin içine gelip oturuyoruz. Yani evlilik bedelleri olan bir yerdir ve dolayısıyla ödüller ister. O ödülün e, omurgası da çok güvende hissetmek hali. Sadakatsizliği ben çok ya da aldatmayı çok görmüş olan bir terapistim. Sayısız gördüm. Ve asıl soruyu yola nasıl devam edeceğizden sormak gerekiyor. Yani bir kere bir çift terapisine gelen ve sadakatsizlik yaşamış olan bir çiftin birincil sorusu bunu nasıl unuturum ve yola devam edebilir miyim?
Ya da unutur muyum?
Şimdi unutmazsınız. E, fakat paketleyip kaldırabilirsiniz. Hatta e, bu işten nemalanmış çiftler de vardır.
Ne demek o?
Şu demek, e, yani ilişki irtifa kaybetmiştir. Böyle başladığı için sallana sirkelene, böyle yalpalana yalpalana devam ediyordur. Birbirimizi böyle cinsiyet kimliklerimiz anlamında pek de hatırlar halde değilizdir. Sadece cinsellikten bahsetmiyorum. Yani bir kadın ve adam olarak da birbirimizi çok hatırlar halde değilizdir. Belki anne baba kimliğini böyle sıkı sıkı giymişizdir ki çok yaygın. Ve hikayenin bir yerinde adam ya da kadın, bedensel ya da duygusal ya da ikisi birden bir yakınlaşma ya da bir ilişki yaşarlar. Bu bazen tek gecelik maceradır. Bazen süreyen bir hikayedir. Ve sisteme bu bilgi girdiği anda böyle çatlama ortaya çıkıyor. Yani çok iyi gözük, yani iyi olduğunu düşündüğü evliliklerde de şimdi kimi hikayede insan büyük bir şaşkınlık yaşıyor aldatma yaşadığında, kimi hikayede çok şaşkınlık yaşamıyor. Fakat her ikisinde de post efekt çok birbirinden farklı değil. Böyle sanki cama bir şey atıyorsun, çatlamaya başlıyor her yeri. Böyle bir efekt her yere yayılmaya başlıyor. Ve her şeyden şüphe etmeye başlıyorsun. Geçmişine dair şüphe etmeye başlıyorsun. Tarihindeki duygulardan, tarihindeki yakınlıktan da şüphe etmeye başlıyorsun. Dolayısıyla hikayenin acı ve acıklı kısmı orada başlıyor. Şimdi sadakatsizliğin girdiği ilişkide e, sadakatsizlik yapan şahsiyet ya da aldatan şahsiyet E, her türlü bilgiyi aktarmakla mükellef. Bu benim kişisel görüşüm değil. Bu bir bilgi. Eğer yola devam edecek isek önce geleceğe dair bir güvenlik duygusuna ihtiyaç var. Yani burada mağdur olanın bayağı e, önüne baktığında bir ağır bir güvenlik duygusuna ihtiyacı oluyor. Çünkü bugüne ve geçmişe dair bir buzu çatlamış oluyor. Yani o güvenlik hissi ortadan kalkıyor. Ve böyle neredeyse çaresiz bir biçimde gelecek projeksiyonunu istiyor. Bunun için de ilk ve mecburi koşul her türlü bilgi sisteme akacak. Yani ne yaptıysanız ya da ne yapmadıysanız partnerinizin bütün sorularına cevap vereceksiniz. Yani ortalık daha da karışır, kan gövdeyi götürür, hiçbir önemi yok. Her türlü soruya cevap vereceksiniz. Bunu yapabilen çiftler eğer ilişkilerine de yeni bir format atabiliyorlarsa yol alabiliyorlar. Ve eğer birbirleriyle hala devam eden istekleri ve bağları var ise. Şimdi bunu itinayla yapmayan insanları görmüşlüğüm var benim. Bunlar katiyen yol alamıyorlar. Katiyen yol alamıyorlar.
Özen göstermek gerekiyor.
Yani unutmuyorsun çünkü unutmuyorsun, paketliyorsun. Yani bir kutuya koyacaksın. Böyle kutu, kutuya bütün bilgileri koyacaksın. Kutuyu kapayacaksın, kilitleyeceksin. Anahtar da senin cebinde fakat ve kaldıracaksın. Eğer kutuya konmayan, dışarıda kalan gayet önemsiz, tırıvırı bilgiler bile var ise olmaz. Yani aynı suyla iki kere yıkanılmaz. Dolayısıyla bütün bilginin akması, paketlenmesi ve kaldırılması lazım. Ondan sonra ondan sonra elde kalana bakılır. O elde kalanla devam edilir, o elde kalanla devam edilmez. Ama güvenle ilgili herhangi bir sarsıntıyı romantik bir ilişkinin taşıyabilme ihtimali yok. Bu çok açık diye düşünüyorum ben.
Peki size gelen, yani sizin kendi deneyimlerinizden e, unutanlar mı, unutup tekrar devam edenler mi daha çok yani ilişkide, yoksa boşananlar mı daha çok, unutamayanlar? Yaklaşık yani kendi istatistiğinizde.
Şimdi mesela benim şunları görmüşlüğüm oldu. Ee, bir sadakatsizlik hikayesiyle gelindiği vakit kişinin bir miktar kendini tanıması ve bilmesiyle ilgili. Bir de o ilişkinin tarihindeki repertuarla ilgili bu. Yani kişi diyebiliyor ki benim bunun, yani bunu paketleyip kaldırma ihtimalim yok. Bu benim benim kimliğimle ilgili de bir şey aynı zamanda. Dolayısıyla yola devam edemem. Bu bir bilgi. Önemli bir bilgi kişinin kendisiyle diye düşünüyorum. Ya da e, bakıyor ilişki repertuarına, zaten bir ilişki yok burada diyor. Yani biz yolda çoktan birbirimizi kaybetmişiz.
Bu da bir bilgi. Bunlar insanın kendisiyle ilgili ve ilişkisiyle ilgili bilgisinin ve repertuarının olgunluğuyla ilgili. Bunlar yola devam etmiyorlar ve aslında e, düşmanlaşmadan nasıl yola yarırız diye bakıyorlar. Bir. Benim gördüğüm hikayelerde bir kere zaten aslında çift terapisine başvuru bir yardım çığlığıdır bu noktada. E, ilişki repertuarı belirleyici oluyor diye düşünüyorum ben. Yani orada eğer ilişki repertuarındaki yeterlilik yani var ise yola devam etme ihtimali daha fazla. Ee, ve tabii aldatan şahsiyetin ya da mağdur eden ya da sadakatsizlik gösteren şahsiyetin bu hikayeyi çok iyi anlaması gerekiyor. Yani benim asıl burada zorlandığım kimlik sıklıkla budur. Ee, çok üzgün olabiliyor, çok çok pişman olabiliyor ve aslında çok o ilişkide kalmak da isteyebiliyor. Fakat şurada zorlanıyor. Bilgiyi temkinli ve ekonomik verdiğinde kendi aldatma hikaye bilgisini daha az sıkıntı yaşayacağını ve yola daha daha kolay devam edeceğini, bu malzemenin sonra önüne konulmayacağını düşünüyor. Bir kere malzeme zaten önüne konulacaksa yola devam etmeyeceksin. Yani burada çok açık bir kural var. Yani bu paketleme hikayesi için sen bilgiyi vermek durumundasın. Ötesi senden bağımsız. Karşındakiyle ilgili bir mesele. Çünkü ben evli, mesela bir çifti bir aldatma hikayesiyle gördüğümüzü varsayalım. Ve aslında ben orada önce bir zaman kaybıyla uğraştığımı düşünürüm. Çünkü onun paketlenip paketlenmeme hadisesiyle uğraşırız biz. Yani seanslar geçer ve asıl bakacağımız yer ilişki ya bizim. Yani o yasın yaşanması için, o yaranın sarılması için yol alınır. Yara sarıldıktan sonra da ilişkiye bakılır. Ve artık ilişkiye bakıldığında ilişki bir hak eşitliği ister. Yani aldatan sekiz sıfır geride başlayamaz bir çift terapisine. Yani eğer bu paketlendiyse, biz kaldırdıysak artık bakacağımız yerde biz bir hak eşitliğine sahibiz.
Sürekli önümüze getirilemez.
Yani getirilirse eğer malzemeyi öne getiren de malzemenin bu defa mağduru olan aldatan çünkü. Yani orada mağduriyet el değiştiriyor ya. Ben ikisinin de arkasına bakmadan kaçmasını öneririm. Yani bu çok sıkıntılı bir hikayedir. Başka türlüsünü bilmiyorum. Yani o eğer daimi bir biçimde masadaysa zaten yani o mağdur olan, bir vaktin mağdur olanı iktidar edinmiştir. Yani iktidarlı bir hale gelmiştir. Gücü artmıştır. Bunu sevedebilir.
E, bunu bir malzeme olarak da kullanılabilir. E, yeni bir ilişki şekline doğru döner. Yani bir birisi daimi zanlıdır gelecek için, öbürü de işte mağdur olmuştur ve bu malzemeyle yaşamaktadır. Bu çok zevkli, çok lezzetli ve insana iyi gelen bir hikaye değil. Bunları da görmüşlüğüm var. Yani yaşanmış bir hikayenin ardından geçen yıllar boyunca bu hikayenin masadan odada fille yaşanmaz. Fili kaldıramayabilirsiniz. Fil çok büyük olabilir. Ee, siz ona müsait olmayabilirsiniz. Aslında zaten oda diye bir şeyin olmadığını fark edebilirsiniz. Yani bunların hepsi olabilir. Ama defter kapanmadan yola devam etmek çok çok sıkıntılı diye düşünüyorum ben.
Son bir soru sormak istiyorum. Benim de kafamı karıştıran bir mesele bu. Sizle daha önce de konuştuk ama bence sadakat varoluşsal bir mesele aynı zamanda. Yani insanın kendi kişisiyle kendi kendi kendine baktığında bir tanımlamada sadıksındır, değilsindir. Hayatsal bir tanımlama olarak da görüyorum aynı zamanda. Fakat bu kişiler de hayatlarında hata yapıp sadakatsizlik örneği gösterirler ya da aldatma sizin deyiminizle. Sonrasında bu kişi birlikte olduğu kişiye karşı mı sadakatsiz olur? Hayata karşı sadakatsiz olamaz. Ya bu da büyük bir haksızlık değil mi? Ufak bir aldatmayla <laughs> şimdi yine güzelleme yaptın Ebru diyeceksiniz ama.
Ya aldatmanın ufağı büyüğü yok. Ya aldatma aldatmadır, bir kontrat ihlalidir.
Ama bu, bu bir kişiyi bütün hayatta sadakatsiz yapar mı? Yani adam yapmaz.
Hayır.
Onu sormak istiyorum.
Hayır. Ama e, şimdi bak tekrar okuyorum. İnsanın inandığı değerlere uygun konuşması, uygun niyet taşıması ve uygun davranması demek. Yani biz hayat içinde kendimize aykırı bir sürü bir şey yapıyoruz. Yani kendimizi aldatıyoruz aynı zamanda. E, fakat bunları taşır. Yani bu bütüncül olarak hani kendini ve hayatı aldatan biri değilsin. Ama burada bir şey yapmışsın. Bu çok açık.
Peki ilişkisinde sadakatsiz olan patronuna karşı sadık olabilir mi?
Yani bir de böyle bir değerlendirme yapamayız.
Yapamayız değil mi?
Yapamayız. Hiç yapamayız. Yani başka başka elbiselerimiz var.
Hmm.
Ama şunu söyleyebiliriz aynı zamanda. Ben sadık olmayı değil, sadakatsizlik hissettiğimizde bunu partnerimize aktarmayı güçlü bir şey olarak görüyorum. Hiçbir insan canlısı, ben kendimi çok güvenilir bulan biriyim. Ve fakat hiç kimsenin yüzde yüz sadık olma sözü verebileceğine inanmıyorum.
Ki öyle bir durum olamaz herhalde.
Ee, ama bu hissin partnere aktarılabileceği bilgisinin sözünü verebilirim.
Bu çok kıymetli. Yani eğer günün birinde birine duygusal ve veya bedensel bir hissim olursa bunu ilk öğrenecek kişinin partner olması gerekiyor. Orada hani o inandığın değerlere uygun konuşmak, niyet taşımak ve davranmak bu. Yani o kendine gösterdiğin sadakat, yani kendinle kurduğun ilişkideki ahlaki bir kavram çünkü aynı zamanda. Bunu içeriyor. Yani biz e, erişkin insanlarız ve erişkin olmak çok zevkli bir durum değil. Her şeyi birden isteyememek demek. E, öncelikler sıralaması yapmak zevkli bir şey değil.
Her şey aynı sepette olmuyor.
Evet. Yani dolayısıyla orada e, bir takım seçimler yapmakla mükellefiz. Yani seçimimizi her türlü yapabiliriz. Ben bir insanın bir ilişkiyi bitirmeyi istemesinin gerekçesini bile sunmasının şart olduğunu düşünmem. Yani bu bir haktır diye düşünürüm. Biriyle bir arada olmaya dair bizim kendi duygumuzla, zihnimizle verdiğimiz kararın yine bizim tarafımızdan sonlandırılması mümkün. Hiçbir şey hissetmeyebiliriz ve bu da bir haktır. Burada hiçbir derdim yok. Fakat e, ne kendimizi ne karşımızdakini aldatmamak üzere pozisyon olmak insana iyi gelen bir şey.
Kesinlikle.
Yani bu, ben aldatan bir insanın ya da sadakatsizlik yaşayan bir insanın e, çok iyi hissettiğini çok fazla görmedim. Vakayı adiyeleri çok görmüyorum. E, yani orada e, sadakatsizlik yapanın da derin bir ızdırabı olduğunu çokça görmüşle, görmüş durumdayım.
Zor bir durum değil mi?
Evet. Yani kendinle kurduğun ilişkiyle ilgili bir derdim var. Şimdi şunu düşünebilirsin. Yani dünya görüşün ya da inandığın değerler diyebilir ki yani hayat monogam değildir. O vakit bunun e, seslice çıkması gerekiyor. Yani kendine de ve ötekine de. Burada tek muhatabın var, öteki. Aynı kontratı imzaladın ya. Sen kontratın değişimini talep ediyorsan ya onay alacaksın e, ya da kontrattan çıkacaksın.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz.